Anne, anlamadım ben. Sen ne istemesinden bahsediyorsun?
Kız anlamayacak ne var? Basbayağı istemeye gelecekler işte. Hadi şimdi git güzel elbiseni giy, tak takıştır, rujunu sür. Ama öyle çok abartma. Hani niyetli falan demesinler, anladın?
Ay anne, siz bana sürpriz mi yaptınız?
Tabii ki de. Ne yapayım, kızım çok yoruluyor işte dedim. O yüzden her şeyi hallettim ben.
Oy canım annem benim ya. Benim üzülmeme kıyamadın değil mi sen? Of.
Ben sana...
Tanecik annem.
Oo, bebeğim ben sana kıyabilir miyim hiç ya? Sen benim bir tanemsin. Ben bu zamana kadar ne yaptıysam senin mutluluğun, iyiliğin için yaptım. Yalnız bana kızacaksın diye çok korktum ama kızmadın.
Yok ya, niye kızayım? Şaşırdım sadece. Ama o da zaten bugün olmazsa yarın olacaktı değil mi?
Tabii ki de. Ben de zaten artık senin el kapılarında sürünmeni istemiyorum. Evinin hanımı ol. Böyle mutlu mutlu hayat yaşa istiyorum bir tanem. Ben bunları iyi araştırdım. Soyu sopu çok güzel, iyi bir aile. Hali vakti de yerinde. Zaten altın içinde yüzüyorlar kız. Düşünsene, bundan sonra öyle sahte takı falan takmayacaksın. Hep gerçek altınlar takacaksın.
Altın mı? Ne altını? Anne sen kimden bahsediyorsun?
Kız kimden olacak? Bora'dan bahsediyor. Artık ananı da görürsün değil mi?
Bora mı?
Evet Bora. Sen ne sandın? Yoksa...
Anne cevap ver bana. Ne Bora'sı? Sen ne dediğinin farkında mısın? Bana sormadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Kız demin sarılıp öpüyordun beni. Ne oldu şimdi durup dururken he? Kötü mü olduk?
Ya ben Yiğit'ten bahsediyorsun sandım. Bir an ya, bir an için senin iyi bir anne olabileceğini sandım. Ah aptal kafam, sana nasıl inanıyorum? Ah benim aptal kafam.
Kız vurma, vurma, vurma. Yok ya. Vur kız, vur, vur kafana. Vur da aklın başına gelsin. Bir an aklın başına geldi zannettim. Yanılmışım.
Benim aklım zaten yerinde. Keşke seninki de öyle olsa.
Kız ne biçim konuşuyorsun sen annenle? Ne yapacaktım he? O çulsuzu çağırıp gel kızımı iste deyip sarmalar mı yapacaktım? Çok beklersin.
Sana kimseyi eve çağır da beni istesinler diyen oldu mu ya? Sen niye kendi kafana göre iş yapıyorsun? Asıl sen çok beklersin. Şimdi arayacaksın hemen, söyleyeceksin, gelmeyecekler. Bir daha da böyle bir saçmalık yapmaya kalkmayacaksın. Anladın mı beni?
Yeter be, yeter. İstedim ki anan gibi sürünme diye. He? Sen ne yapıyorsun? Ancak bağırıp çağırıyorsun. Karşında anan var. Duydun mu? Anan var.
Ben hayatımdan gayet de memnunum. Seni ilgilendirmez.
Ya sen nesinden memnunsun bu sefil hayatın? Su faturasını bile ödeyemedik. Gittim komşudan borç aldım. Haberin var mı? Yok tabii.
Nasıl haberim yok ya? Ben niye işe girdim o zaman? Ben niye çalışmaya başladım? Kimseye muhtaç olmayalım diye değil mi? Ablam desen zaten el kapılarında sürünüyor.
Hı? Çok da hayrı var ya bize.
Var ya da yok. Var ya da yok. Sen de artık böyle saçma sapan çözümler bulma. Zengin koca arama bana. Mesela git kendine iş bul.
Laflara bak laflara. Kız var ya seni ayağımın altına alırım. Kız iş bulsam ne olacak ha? Anca fatura öderiz. Başka ne yapacağız?
En azından başkalarına el açmayız senin gibi, değil mi?
Tabii ya. Açmazsın sen. Açmazsın. Ben olmasam o çulsuza varırsın. Sonra ne yapacaksın? He? Önce cicim ayları, sonra da böyle sinirden birbirinizi yersiniz açlıktan. Duydun mu?
Ya ne yersek yeriz, sana ne, sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? En azından huzurumuz olur. Bir insanla ömür kurmaktan bahsediyoruz burada. Şirket kurmuyoruz.
Bak ne güzel söyledin. Heh, şirket kuruyormuş gibi düşüneceksin. Yani böyle ömür boyu sürecek şirket. Anladın? Beni iyi dinle benim akılsız kızım. Bak ben çulsuz babanla evlendim. Ne haldeyim he? Bir gram ekmeğe muhtacım görmüyor musun? Ama sen öyle misin? Çok şanslısın. Çünkü senin akıllı anan var. Benim akıllı anam yoktu.
Babama çulsuz deme. Adam yıllarca bizim için çalıştı, didindi. Ne istersek yaptı. Hele de senin. Sakın nankörlük etme. Bir dediğini iki etmedi o adam senin.
Bak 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 görüyor musun? Hemen bir babacı kesildi hanımefendi.
Babacı kesilmiyorum. Doğruları söylüyorum. Sen nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun? Aşka biraz saygın olsun.
Aşk öyle mi? Aşk yalan. Gerçek olan tek şey var. O da para para.
Sen hiç aşık olmadın mı? Hiç sevmedin mi? İnsan aşkıyla, sevdiğiyle kuru ekmek olsa bile huzurlu yer.
Akılsız kızım. O sadece filmlerde olur. Ama sende nerede akıl? Gerçekleri göremiyorsun ki. Çünkü sürekli televizyon, telefondan kafanı kaldırdığın yok. Hemen parlıyorsun. Dur biraz, düşün, gerçekleri gör. Bak, sana yağlı kapı buldum.
Yağlı kapı dediğin de Bora. Bora ya Bora, Allah'ın yarım akıllısı. Ne yapacağım ben o ezikle? Anne sen beni Bora'ya mı layık görüyorsun? Ben bu kadar mı düştüm yani?
Kız nesi var Bora'nın? Boy desen var, post desen var. Vallahi filinta gibi çocuk. Yani layık görmeyecek ne durum var ki anlamadım gitti.
Yiğit'e çulsuz diyorsun ama Bora da yarım akıllı. Akıl ona böyle bir selam vermiş, geri kaçmış. O bile şaibeli.
Olsun.
Yine akıl selam vermiş, uzaktan da olsa. Ama çocuğa her şeyi vermiş. Yiğit'te ne var? İkisi de yok. Ya akılsız kızım benim. Hem sen aklı ne yapacaksın ki? Olmaması daha iyi benim akılsız kızım. Her istediğini yaptırırsın. Ya gerek yok. Erkekte çok akıl olması gerekmiyor. Anladın?
İstemiyorum anne, istemiyorum. Sen beni anlamıyor musun? Ben anlatamıyor muyum? İstemiyorum.
Ne istiyorsunuz hanımefendi? Ha? Emredin onu yapayım.
Senden biraz beni rahat bırakmanı istiyorum. Aşk istiyorum, sevgi istiyorum, birazcık saygı istiyorum. Sevdiğim adamla mutlu bir hayat istiyorum. Oldu mu?
Olmadı. Sevgi karın mı doyuruyor kız? Boş laflar bunlar.
Sana daha fazla laf anlatmaya çalışmayacağım. Gerekirse kuru ekmek yerim. Yine de Yiğit'ten başkasıyla evlenmeyeceğim. Anladın mı?
Öyle bir evleneceksin ki evleneceksin. Duydun mu beni? Bora'yla evleneceksin.
Gerçekten bu kadına dayanamıyorum artık ya. Tutturmuş zengin koca diye. Aklı fikri parada ya. Aklı fikri parada. Evlenmeyeceğim ama. Benim adım Seher'se o ezikle asla evlenmeyeceğim. Ölsem de evlenmeyeceğim. İstemiyorum onu. Bir şey yap Seher. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey bul. Evlenmemek için bir yol bulmak zorundasın. Düşün. Ne yapacağım ben ya?
Seher? Alo Seher?
Bora, nasılsın?
İyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok iyiyim, sağ ol. Eğer vaktin varsa biraz...
Var. Var. Buluşalım. Nerede buluşalım? Nerede istiyorsan orada buluşalım Seher. Ya da istersen dükkana gel. Sana bir limonata ısmarlayayım ha?
Yok, çok sağ ol. Hiç istemiyor canım limonata. Mahallenin orada yıkık duvar var. Oraya doğru gelsene. Yarım saat sonra buluşalım, tamam?
Tamam. Tamam Seher. Yarım saat sonra orada olacağım.
Tamam. Geç kalmama, tamam mı?
Bir saniye bile gecikmeyeceğim. Tamam. Sen yeter ki iste. Hadi görüşürüz.
Çok üzgünüm Bora. Aşırı salaksın ve seninle evlenmeyeceğim. Bunu da bilmen lazım. Yaktın beni anne, yaktın beni. Yaktın beni.
Şu sevince bak ya. Sanki kendisi evlenecek. Bora, annem seni kandırmış. Ben aslında seni sevmiyorum. Ben Yiğit'e aşığım. Benim gönlüm onda. Böylelikle her şey çözülmüş olacak. Anne? Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var burada kız? He? He? Bana sormadan çıkmışsın evden gitmişsin. Neredesin sen?
Benim çarşıda çok küçük bir işim vardı. Sen de evde iş yapıyordun. Ben seni rahatsız etmeyeyim diye öyle hemen çıktım.
O kız kimi kandırıyorsun sen? He? Ben senin Bora'yla konuşmaya gittiğini bilmiyor muyum sanıyorsun?
Yo, ne alakası var Bora'yla? Ben sadece çarşıya diye öyle şey yaptım.
Bana bak kız. Ben bütün konuştuklarınızı duydum. Sen giderken ben geliyordum. Oo! Beni kandıramazsın. Yürü, yürü. Kız yürüsene. Yürü. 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 Yürü dedim. Yürü. Yürü.